Saka kuşu bakımı için bazı ipuçları. Saka kuşları her eve getiren mutlu bir kuştur. Her eve neşe getiren mutlu bir kuştur. Her şeyden önce canlı renkleri ve neşeli ses tonları ile eve canlılık getirir. Yalnız bu kuş özel bir dikkat gerektirir çünkü sinirli bir mizaca ve hassas bir kişiliğe sahiptir. Bu nedenle evcil olan, evcil hayvan olan saka kuşu için e, bakımı için bazı ipuçlarını bu videomuzda bulabilirsiniz. Bu detaylı ipuçlarını uygularsanız evcil hayvanınız kesinlikle mutlu olacaktır. Saka kuşunun evi. Saka kuşunun uçmak için bir yere ihtiyacı vardır. Uçtuktan sonra dinlenmeleri için yerden elli santim yüksekliğinde bir kafes edinmek iyi fikirdir. Bu şekilde hem ayaklarını hem kanatlarını çalıştırabilir ve rahat yaşamak için yeterli özgürlüğü olduğunu hissedebilir. Kafes iyi havalandırılmış bir yerde ancak doğrudan güneş ışığından doğru uzak tutulmalıdır. Yani bunun için hava veya sıcak buhar akımlarından korunan bir nokta seçmeniz daha iyi olur. Mutfak veya banyo bunun için iyi birer seçenek değildir. Saka kuşunun kafesi fareler veya kemirgenler gibi tehlikeli hayvanların ulaşamayacağı bir yerde olmalıdır. Aynı şekilde <clears throat> evcil hayvan kuşlarının vahşi kuşlarla çok fazla temas etmesine izin vermeyin. Diğer kuşlar ona zarar vermese de saka kuşlarına hastalık veya parazit bulaştırabilirler. Saka kuşu için uygun beslenme şekli. Saka kuşu tohumlar ile beslenir. Yani gagaları ve sindirim sistemleri doğal olarak farklı tohum türlerini yiyecek şekilde tasarlanmıştır. Diğer tohum ile beslenen canlılardan farklı olarak saka kuşunun beslenme ihtiyacını karşılamak için geniş çapta çeşitlendirilmesi gerekir. Saka kuşunun beslenme ihtiyaçları yaşına, çevre koşullarına ve içinde bulunan mevsimine bağlıdır. Saka kuşu aşağıdaki e, sayacağımız besinleri yiyebilir. Kuşburnu, haşhaş, fındık, kenevir tohumu, kolza tohumu, siyah ve beyaz marul, keten tohumu, susam ve perilla. Yiyebilecekleri arasında daha başka olarak kayısı, erik, incir, çilek, elma, portakal, armut, muz ve karpuz gibi meyveler gelir. Saka kuşları ayrıca domates, marul, havuç, brokoli, ıspanak ve salatalık bile yiyebilirler. Herhangi meyve veya sebzeyi saka kuşunuza vermeden önce çok iyi yıkanmış olduğundan emin olmanız gerekmektedir. Kuşların sağlığına zarar verebilecek böcek ilacı ile temas, temas halinde olmadıklarından emin olmalısınız. Bu tip zehirli artıkları yok etmek için sebzeleri birkaç saat boyunca karbonat karışımı olan suda bekletebilirsiniz. Taze gıdalar günde birkaç kez değiştirilmelidir. Yani bu bozulmaya başlayan bir şeyi yemesini önlemenin en iyi yoludur. Tüy döküm mevsiminde saka kuşuna kapsamlı, kapsamlı bir multivitamin vermek gerekebilir. Bu takviye vitamin tüylerinin yeniden çıkması için yüksek protein içermelidir. Aynı şekilde şerbetçi otu, buğday tohumu, soya veya maya da verebilirsiniz. Sıcaklığa bağlı olarak başka özel öneriler de vardır.
Soğuk ortamlarda ay çekirdeği veya keten tohumu gibi yağlı tohumlar ile kalori art- alımını arttırmak iyi bir fikirdir. Hijyen alışkanlıkları. Evcil hayvanınız saka kuşu için bakım önerileri hijyen konusunda tavsiyede bulunmadan tamamlanmış olamaz. Bunlar kuşunuzun enfeksiyonlara veya hastalıklara yakalanma riskini azaltmaya yardımcı olacaktır. Kafesteki dışkıları günlük olarak temizlemeniz gerekmektedir. Suyunu sık sık değiştirin veya suyu uzun bir süre taze tutan bir cihaz yerleştirin. Boş tohumların kalıntılarını temizlemek için günlük olarak gıda kabının üzerine üfleyin. Kuşların yiyeceklerinin kafesin tabanına düşmesine izin vermekten kaçının. Böylece dışkı ile herhangi bir temasını önlemiş olursunuz. Kafesi ve tüneklediği her bir çubuğu haftada en az bir kere temiz- temizlemeniz gerekmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.